Oldu. Köfteleri iki şekilde yapabilirsiniz. Bir şöyle yuvarlayarak, aynı görüyor musunuz? İzmir köfte gibi yuvarlayarak, ondan sonra şu parmağınızın ortasını bastırarak şu şekilde iz yapabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bugün size güzel bir köfte çekeceğim. Kıymayı çektirirken kasaba sorun. Aynası büyükse iki kere çektirin. Aynası küçükse kıymayı bir kere çektirin. Şunu da birleştirelim. Burada tam tamına 1 kilo kıymamız oldu. 1 kilo kıymaya göre şimdi malzemeleri göstereceğim. Burada 400 sarımsağımız var. İkiye böldüm. Kabımızı alıyoruz. Bir tane orta boy soğan kullanacağız. Benim soğanlar ufak olduğu için ben iki tane kullanıyorum. 1 kilo kıymaya ortalama 200 gram soğan kullanacağız. Şöyle göstereyim. Bir tutam maydanoz. Bunların tamamı 1 kilo kıymaya göre. Önce bunu bir robottan çekeceğiz. Çok fazla suluysa suyunu süzebilirsiniz. Kıyma 1 kilo olduğundan dolayı bu köfteyi kaldırır. Bu köfteyi her türlü yemeklerde kullanabilirsiniz. Izgara köftede, sulu köftelerde, hatta rosto köftede bile kullanabilirsiniz. Öncelikle bir tatlı kaşığı tepeleme tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı karabiber atıyoruz. Bir çay kaşığı da kimyon atıyoruz. Acıyı ne kadar seviyorsanız o kadar pul biber. İçine şöyle bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber atarsınız. 1 kiloya 4 yemek kaşığı galeta unu atıyoruz. Yani şöyle göstereyim. 4. yemek kaşığımızı da atmış olduk. İçine bir tane de yumurta kırıyorum. Şöyle bakın, bayağı yağlı bir kıyma. Yağlı bir köfte olacak. Bu köfteyi basın, hazırlayın. Difrize atın, 6 ay 1 sene sonra istediğiniz zaman porsiyonlar halinde çıkartıp kullanabilirsiniz. Şöyle bir gösterelim. Bunu dolaba atacağım. İçinde galeta unu olduğundan dolayı ne yapacak? Galeta unuyla bir özleşecek. Galeta unu bunun içindeki suyu çekecek. Güzel bir köfte çıkacak ortaya. Elimizi ıslayacağız. Yanımızda bir su olacak. İstediğimiz ölçülerde ne yapacağız? Köftemizi keseceğiz. Kişi başı hesaplarken de 5 tanesini bir porsiyon olarak hesaplayacağız. Hemen şöyle gösterelim.
Bundan sonrası tamamen size kalmış. İstediğiniz büyüklüklerde yapabilirsiniz. Şöyle parmağımızla hep aynı ölçülerde kesebiliriz. Şimdi köftenin hepsini keseceğim. Ondan sonraki işlemi göstereceğim. Arkadaşlar burada 8 kişilik köfte var. Ortalama tanesi 35 gram civarında. Şöyle elimizi bir ıslıyoruz. Köfteleri iki şekilde yapabilirsiniz. Bir şöyle yuvarlayarak, aynı görüyor musunuz? İzmir köfte gibi yuvarlayarak, ondan sonra şu parmağınızın ortasını bastırarak şu şekilde iz yapabilirsiniz. Son üç tane de bir daha göstereyim. Şöyle yuvarlıyoruz İzmir köfte gibi. Şöyle itiyoruz, bir bastırıyoruz. Parmağımızın izi çıkıyor. Öbür tarafını çeviriyoruz, görüyor musunuz? 1, 2, 3. Izgara köfte şekli bu. Bir tane de öbürünü göstereyim. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu yapabilirsiniz. Öbürü de bu arkadaşlar. Şöyle bir iz atın, bırakın. Şöyle bakın arkadaşlar, köftemiz hazır. Köftelerimiz dolapta dinlenirken biz malzemesini doğrayacağız. Bütün malzemeyi ince ince slice bir şekilde doğrayacağız. Biber ayrımı yapmayın. Dolapta hangi biber varsa ondan doğrayabilirsiniz. Biberlerimiz hazır. Soğanlarımızı da doğrayalım. Bütün malzemenin şekli birbirine benzeyecek ki yemeğin içinde çok güzel bir görüntüsü olacak. Bir tane de sarımsak. Patateslerimizi de elma dilim doğrayacağız. Bunda bir patatesi iki kişi olarak hesaplayabilirsiniz. Şöyle bir yarım fincan sıvı yağ ilave ediyoruz. Soğanını atalım. Sarımsaklı soğan. Havucunu da atalım. Havucuyla beraber bunu kavurmaya başlayacağız. Havuçlarımız, soğanlarımız oldu, yanmak üzere. 5 kişiye bir yemek kaşığı domates salçası. Domates salçasını şöyle iyice bir kavuralım. Genelde değişmez kural. Salçayla beraber biberleri de atmak, biberleri her tarafına değdirmek salçanın. Bir tatlı kaşığı un atıyoruz. Bu dışarıda merak ettiğiniz yemekler, öyle diyelim. Lokanta, restoran işi yemekler. İçine 4 su bardağı soğuk su veriyoruz. Soğuk suyumuz hem unumuzu açacak hem salçamızın rengini açacak. Yemeğimizin daha lezzetli olmasını sağlayacak. Biraz sonra rengini alacak. Patateslerini atıyoruz. Bu kadar basit yemek.
Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Suyunu biraz daha vereyim de kaynama esnasında susuz kalmayalım. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Tenceremizin kapağını kapatırken kesinlikle ırık bırakacağız. Gerekirse bir tahta kaşık da koyabiliriz. İçindeki un sırrı çözülmesin. Bir de köpüklenip dışına taşmasın. Kapağımızı açtık. Şöyle patatesin bir tanesini gösterelim. Herhangi bir patates. Görüyor musunuz? Dışı sert, içi pişmiş. Bu neden? Salçadan kaynaklanıyor. Köftelerimizde tuzla karabiberden başka baharat kullanmayacağız. Şöyle sulu yerine doğru atalım. 1,5 çay kaşığı. Biraz da karabiber atalım. 1 çay kaşığı. Pul biber seviyorsanız 1 çay kaşığı da pul biber atın. Sulu yerine attım. Şöyle sulu yerinden tekrar karıştırıyorum. Buna bir daha su ilave etmeyeceğiz. Bu yoğunluğunda en fazla köftelerimiz pişmiş olduğundan dolayı en fazla 2 dakika kaynatacağız. 2 dakikayı geçirmeyeceğiz. Şöyle sosun yoğunluğunu da gösterelim. Köftelerimiz hazır. Bir 2-3 dakika dinlendireceğiz. Tabağına koyacağız. Görselliğini bir görün. Efsane bir lezzet olacak. Kişi başı 5 tane hesapladım. Bunu yiyen adam taş gibi olur. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun. Arkadaşlar şöyle bakın. Hala yemek kaynıyor. Yemeği bozmaya kıyamıyorum. Sayfamda 1500'ün üzerinde yemektarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Yemeğin kefili benim.